Lions Quest Sosyal Duygusal Öğrenme Programı bilimsel çalışmaları yapılmış, etkileri kanıtlanmış ve akademisyenler tarafından Türkiye'ye uyarlanmış kapsamlı bir program. Okul öncesinden başlayarak lise kademesine kadar her yaş grubuna sınıf içerisinde sınıf öğretmeni, branş öğretmen, herkes tarafından kolayca uygulanabilir ve veliyi de işin içine dahil eden ortak yaklaşım ve tutum geliştirmeyi sağlayan bir program.
Sadece o anda hedeflenen becerinin gelişimini değil, aynı zamanda sınıfın kültürünü, okulun kültürünü, hatta velilerle olan bütünsel kültürü pozitif yönde etkiliyor. Programın başarıyla uygulanmasından sonra negatif davranışların görülme sıklığında azalma, pozitif davranışlarda ise artma olduğu bilimsel araştırmalarla tespit edilmiş.
Lions Quest öğrenme programının en keyifli kısımlarından biri de gerçekleştirdiğimiz öğretmen eğitimleri. Bu eğitimlerde öncelikle tüm öğretmenlerimiz kendi içsel yolculuğuna çıkıyor. Kendi duygularına temas etmenin, diğerleriyle işbirlikçi çalışmanın keyfine varan öğretmenler daha sonra sınıflarında Lions Quest Sosyal Duygusal Öğrenme Programı'nı içselleştirmiş bir şekilde uygulayabiliyorlar. Çeşitli yöntem ve tekniklerle donatılmış öğretmen kitaplarında öğrencilerin sadece sosyal duygusal becerileri değil, düşünme becerileri ve böylelikle akademik becerileri de gelişebiliyor.
Eminim dünyanın her tarafındaki öğretmenler öğrencilerin en verimli şekilde gelişmesini hedefliyorlar. Ancak bu hedef bir bilimle buluşmazsa ve tamamen içgüdülerle sınırlı kalırsa verimliliği de o derece azalacaktır. Tam bu noktada Lions Quest'in sizlere sunduğu öğretmen eğitimleri ve sizlere vereceği öğretmen el kitabının sarmallığı aslında hedeflediğimiz becerilerin sadece düşünme ve bu becerileri sıralama boyutundan davranışa dökme boyutuna geçirdiğine de hep beraber şahitlik edeceğiz.
Siz de Lions Quest'in eşsiz bir parçası olmak için öğretmen eğitimlerine katılabilir ve öğrencilerinizle bu programı buluşturabilirsiniz.